Sevgili izleyenlerim, bugün size yüreklere dokunan öğretmenlerden, onların filmlerinden biri olan Sevgili Öğretmenim, To Sir With Love, Sidney Poitier'in filminden bahsedeceğim. Çünkü gerçekten de film çıktığı yıllarda izlemiştik ve çok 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 etkisinde kalmıştık. Şimdi böyle güzel eğitimlere tekrardan dönmemiz için böylesi filmleri de izlememiz gerekiyor mutlaka diyorum. Asıl mesleği olan mühendislikle ilgili bir iş bulamayan Mark, yani Sidney Poitier, mecburiyet karşısında Londra'nın kenar mahallelerinden birindeki bir lisede öğretmen olarak işe başlar. Bu genç, deneyimsiz, üstelik de siyahi olan yeni öğretmenle her biri başka okullardan kovularak buraya gelmiş disiplinsiz öğrenciler arasında beklenen sürtüşme başlar bu gençle. İdealist öğretmen Mark, zor yolu seçerek çekip gitmek yerine öğrencilerin sorunlarına eğilerek onlarla arkadaş olmayı dener. Bu mücadelesinde meslektaşlarından Jilly de onu yalnız bırakmaz ve müthiş öğrencilerin sevgisini kazanarak, ki filmden karelerle zaten resimlerde görüyorsunuz, muhteşem bir film, mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.